150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Yapıyorsunuz lan? Yarrak kafalılar.
Ben kimim? Unuttum seni, bıraktım kendimi, derdin kimle?
Eşek Ercan neredesiniz? Ha?
Ben bayağı arkadayım ya.
Ben bayağı arkadayım evlat.
Benden başka bir şey beklemeyin.
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca biraz sakinleşsin.
Yeter abi yeter. Kusura bakmayın.
Hocam biraz sakinleşsin.
Vallahi yeter ya. Bu ne lan?
Oo, sarma. Baklava mı o ya? Aa, en sevdiklerimi yedirmişsiniz.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak, bırak. Lan bırak! Bırak!
Ananı sikeyim senin!
Aslında hiç de fena değilmiş ya. Ben de bir gevşemek
Gel aman yalim, gel aman yalim sabaha kadar. Gel aman yalim.
I have two sides.
AWP'nin olmadığı map'in ne işi var bende? Neden AWP'nin olmadığı map'i açtın Hasan?
Ağır topum.
Ya böyle mi oynandı basketbol? Of, o neymiş?
Ya bu araba
Be. Siktir git lan Mami.
Egem davası alacağım ya biraz.
Kürtaj, göçmenler ve mülteciler, iklim değişimi, idam cezası, bireysel silahlanma, nükleer enerji, kadın hakları, LGBT hakları, ifade özgürlüğü, pozitif ayrımcılık, insan kaçakçılığı.
Siz
Ha ha ha! Aha! Lan onu nereden buldun o sesi ya?
Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara.
Funny Monster, Lavinizm, Ali Özkara. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Abone olmuşlar.